Merhabalar arkadaşlar. Bugün Bursa Karacabey 2+1 daire tanıtımına geldik. Dairemiz Boğaz Caddesi'nde 2+1 ara kat daire, 115 metrekare, doğalgazlı, mutfak dolapları, kombisi, her şeyi yapılı. Aynı zamanda ebeveyn banyosu mevcut. Cengiz Kamber, Kamber Emlak, Bekir Aba YouTube'da takip etmeyi unutmayın. Şimdiden yeni alıcısına hayırlı olsun. Fiyatımıza gelince de fiyatımızı da video sonunda paylaşacağız. Şimdiden yeni alıcısına hayırlı olsun.
Arkadaşlar Cengiz her şeyi anlattı burada. Dairemiz dediğim gibi 2+1 Boğaz yoluna kalıyor. Hani burada da Boğaz yolunda servis gidiyor geliyor burada. Evet, evimiz güzel 2+1. Sabah güneşi vuruyor, akşam güneşi, akşama kadar güneş vuruyor. Bir tane küçük karanlık odamız var. Ev güzel. Arkadaşlar görüşürüz. Hemen videomuza geçelim. Daire merak edin, daire bakın. Hadi kendinize iyi bakın. Hava çok sıcak. Kamera baktığı zaman kamerada dumanlar gözüküyor şu an sıcakta. Şurası şu an inşaat oluyor. Kepçe çalışıyor. Biz ara kata mı geldi Cengiz? Aa, ben son kat sandım ya. Ha, burası ara kat burada.
Bak, tabela var.
Evet, daire çekmeye geldim şöyle bir daire görelim. Asansör burada. Şöyle açtığı zaman tabii ki eksimiz var mı? Burada var. Burada ayakkabı koyacak yer yok. Ayakkabı burada yere kalacak bu arada. Burada kalacak. Burada dolap koyacak yeri yokmuş. Şimdi evi içine ilk defa giriyorum. Burası çamaşır makinesi yeri. Üstünde bir dolap yapısı yaparsa. Bugün hava çok sıcak. 35 derece bugün. Buraya bir dolap yapmışlar. Şöyle. Dar uzun geliyor biraz. Burada ne varmış? Burada banyo.
Hemen solda bir tane küçük bir oda var. Bu bina çok eski bina değil. Bu bina yanlış olmasam da 3 yaşına, 3 mü 4 mü öyle bir şey oluyor. Daha yeni bina. Çok eski bir bina değil. Bir tane de oda burada var. Şimdi şöyle göstereyim size. O camda satılık yazdı bizim arkadaşımız. Beraber çalışıyor onunla. Bir tane burada var. Ya banyolar büyük yapmışlar, büyük. Bu ne ya? Şuraya kadar böyle boşluk var. Burada bir tane banyo var. Ben olsam ben bunu böyle kapatırım. Burası eve banyosu. Bu oda birleştiririm bunu. Küçük uzun dar bir şey bırakmışlar. Hemen şuraya geçelim. Burada ne varmış? Oo, burası iyi. Bakın. Burası arka tarafı açık. Manzarası var mı? Var. Kapakları size göstereyim bakın nasıl bir şeymiş. Ha, şöyle bir kapaklar da var. Bunları da açayım bakalım bir göre. Tabi tozlamış bunlar. Silmesi lazım. Yalnız şöyle bir şey var. Burası akşama kadar güneş var burada. Güneş kaybolana kadar. Burası kot farkı var. Burası aşağıda kalıyor. Burası yukarıda kalıyor. Burada manzara bakarsın. Ağaçlara maaşlara bakarsın bol bol. Ha, bu daire fiyatı da uygun. Şöyle bir geçelim. He, spor salon. Ön tarafa da bir balkon var. Arka tarafa balkon var. Tabii. Salonda biraz çap gidiyor farkındaysa arkadaşlar. Bak şöyle baktığı zaman gördün mü? Ufak bir çapımız var mı? Var. Tabi burası mesela şey koyduğu zaman, koltuk geldiği zaman çap kayboluyor. Karşı tarafa televizyon geliyor. Salon güzel. Bu balkonlara bakın. Balkonu göstereyim size. Ha, burası Boğaz yolu. Burada devamlı araba gidiyor geliyor servis. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar sana bakmayın. Yorum atın, abone olun. İşte yazabilirsin arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.